İnsanlığını kaybediyorlar bunu. Susan bu vahşi zürgün arkasız. Şerefliyle ölmemek korkmak olur. Şerefliyle ölmemek korkmak olur. Doğru anlasın bu zalim ordusu. Ölüm yalnızca onların korkusu. Bizde kadar iman sorgusuz anlasın mümin yolun yolcusu. Damarda durmaz kan varsa kaçarım. Gerekirse taş atan yapacağız bir gün pencerende manzara Biz yüzünü sen Kudüs'ü göreceksin Hamza'la Şerefli duruşun bu zulmü önleyecek Acık dünya bunu nasıl görmeyecek Artık tek bir umut dahi ölmeyecek Çocuklar yaşamaz sırtına dönmeyecek Sırtına dönmeli bekliyoruz halimler Çünkü kuvvetin meskeli halinden Korkar yüzüne bakmaya hainler Yetersin dünyaya bu halinle Dünyanın en uzatmaya yok mecali. Çünkü onlar da bu pis kumpasa dahil. İnsanı değil, insanlığı buluyor salih İsrail içindeki çocuğu öldürme bari Şimdilik gökyüzünde yıldızlar sönük. Öyle ışıldayacak ki şaşırtacak köyü. Ölüm sizi bulacak dönüm. Allah'ı göremiyorsanız ona olan sevgimizi görün. İman fakir dünyada gözündeki gömü. Şimdilik güzel günler görene kadar körüm. Ey zalim ölene kadar sömür. Ey mazlum hür yaşa ölene kadar ömür. Biz gelene kadar zalimlere direnip sırtımızdan çıkan açar gönlümüzde bilenir. Müslümanlar zafer istemeyin bilenin. Kılıç kuşanan alim Allah söz Göz Gözyaşı kimyasal zulmü tükürüyor asit. Tek silahı canı olana kurşunanlar basit. Orada kahvaltıda mermi yemek nasip. Orta doğuda nebek de öldüren bir demokrasi. Cinayet ve kanla yazılmış bir sözlük. Bu sözlükte cinayet bir özgürlük. Biz her ikisine, her iki cihanda da şahidiz. Yürek hissetti, kulak duydu, göz gördü. Dünyanın suskunluğu çıkar denen milletler. Para elin çeridir, kirleşmiş milletler. İçlerinde insan ölmüş milletler. İtin köpeğine sömürdüğü bir <laughs> <laughs>